Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere yeni Winner Pass geldi. Winner Pass yalnız, Winner Pass değil. Winner Pass geldi. Şimdi şahsi fikrim, ben bundan önceki Winner Pass sezonunu açtım ama onun öncekini açmadım. Ödüllere baktım. Gerçekten rezalet. Yani ama şöyle bir saç vermesi güzel olmuş. Bak ben 5'teki bu saçı beğendim. En azından ücretsiz açmayanlar bile açabilecek. Herkes de olacak ama güzel. En azından saçma sapan paraşüt vermesinden, başlık vermesinden iyidir. Onun haricinde kask, ı-ı. Yani şöyle uzaktan göstereyim arkadaşlar. No, gerçekten no. Tavayı zaten geçiyorum. Yani tava biraz iyiymiş. 15'teki kıyafet hiç bakmıyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir paraşüt var burada. Bu da güzel duruyor. Çantaya da bakayım. Yok, ona da bakmıyorum abi. Burada alınabilecek olan tek M24 deseni var. Yani M24 deseni olmayanlar için evet alınabilir. Motoru zaten geçiyorum. Bundan önceki Winner Pass'te açanlar almıştır. Winner Pass'te sosisli motosiklet vardı. Onu alanlar bunu kullanmazlar. Yani ben bile en azından. Arkadaşlar burada sadece güzel M24 var. O da benim işime gelmez. Çünkü benim daha güzel bir M24 desenim zaten var. Şöyle göstereyim. Kurmalı keskin nişancılar. Firavun kudreti M24 var. Bu zaten başlı başına yeterli. Değil mi? Bence gayet yeterli. Şimdi size demek istediğim şu. Hazır silahlara gelmişken. Benim hiç otomatikte M4 desenim yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Yani hiç olmadı. Ben kertenkeleye yetişemedim. O zamanlar pubg Mobile oynuyordum. Sonrasında göçebe geldi. Göçebeyi de sevmedim açıkçası. Herkes göçebe göçebe diyor ama göçebe benim hoşuma hiç gitmedi. Gerçekten leş bana göre bir desen göçebe. Onu çıkaracağım dedim. Desensiz dururum dedim. Elbet bir gün M4 deseni gelir. Yani zaten Scarlet'den bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu arada bu bug'lı Scarlet. Bunu kullanmasam daha iyi. En azından çıkarayım. Dediğim gibi benim M4 desenim hiç yok. Ve burada şöyle güzel bir detay var. Ben her sezon bunu alıyorum. Özellikle alıyorum. Burada güzel bir set var arkadaşlar. Ve iskelet el M416. Silah kuponlarına bu M4 gelmişti. Buydu yanlış hatırlamıyorsam. Gayet güzel de bir fiyatı var. Arkadaşlar burayı bir alacağız. Tekrardan söylüyorum. Ben Winner Pass açmayacağım. Onun için önce bir BC'mizi yükleyelim abi. Yani Winner Pass'ten set alacağım ama zaten buradaki setler inanın bana çoğu zaman Winner Pass'teki setlerden daha iyi arkadaşlar. Bak ben net olarak söylüyorum. Şunları bir alalım. 60 BC aldık. Abi nasıl 90 BC al? Nasıl? Çok saçma. Aldık ki ama 90 BC. Bir dakika. Satın al 90 BC diyor. Free abi al. Ya bunu alamıyor muyuz? Bir dakika. Bunu mu almam lazım yani? Çok saçma.
Hemen kısa bir hesaplama yapayım. 210 BC'miz var arkadaşlar. 120 bunu alacağız. Kalacak 110. 200 daha yetiyor sanırım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Ki olayı size göstereceğim şimdi. Şöyle yapayım. Onu vermedi. Normalde vermesi gerekiyor diye hatırlıyorum. Demek ki yanlış hatırlıyormuşum. Aynen. Şaka maka girdi ha. Kıyafet uğruna. Evet arkadaşlar, kıyafetimizi aldık. Şimdi hiç M4 desenim yok demiştim abi. Şu kıyafete bir bakmak istiyorum. New. Aynen geçerli. Neymiş? Kırmızı futbol forması. Sanırım burada da bir tane başlık vardı. Neydi abi? Nice. Başlığı güzel değil. Ama bir saniye Ahmet. Başlığı güzel değil ama bence değer mi? Değer. Arkadaşlar 120 BC'ye M24 kaplamamı aldım. Şöyle yaptım. Buradan şu M4 kaplamasını kuşanalım. Hiç olmadı yok demeyiz arkadaşlar. Yani M4'ümüz var. Güzel. Buradan sandıklara geliyorum. Bir onlu çevireceğim. Bu biraz boş geçecek sanki. Evet, hakikaten bu kötü bir onlu oldu arkadaşlar. Daha önceki onluyu size göstereceğim. 85. Evet. Şöyle yapacağız. Ben merak ediyorum yani hakikaten böyle mi? Vermeyecek mi? Kaç oldu abi? 310. Bir tane daha onlu mu açsam ki? Yok abi, vur geç ya. 97 oldu. Aa, ananı satayım. Hakikaten vermiyor lan. Oy.
Gerçekten vermiyor. Arkadaşlar çok üzücü. Hadi be. Hadi be. Oy, çok şaşırdım. Cidden çok şaşırdım. Arkadaşlar görüldüğü üzere gerçekten vermiyormuş. Bu üzdü. Gerçekten üzdü. Ama olsun, en azından M4 desenimizi de aldık. Değer mi? Değer. Kaç oldu bir bakacağım abi. 17 materyal, 261 boya oldu. Güzel mi? Güzel. Bakalım. Evet arkadaşlar, popülerlik göndermeyi unutmayınız. Tekrardan söylüyorum. Dilenci değilim ama popülerlik insanı ne yapar? Oyunda yükseltir, yükseltir, yükseltir. O yüzden onlara ihtiyacım var. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz.